Ne haber müdür? Ben Andaç.
Andaç mı?
Hani haftalardır aradığın Andaç var ya, işte o.
Tanıdım, tanıdım. Ne zaman teslim olmayı düşünüyorsun?
Çok yanlış adama bulaştınız, farkında değilsiniz. Depodaki kasamı patlattınız, tamam. Ama soğuk cüzdan almakla büyük hata yaptınız.
Bak, polisi tehdit etmek kötü bir fikir. Ha bu arada Arda da ölmedi, yaşıyor. Yani anlayacağım bizi yok etmek öyle kolay değildir. Senin gibileri üst üste koyup ne yaptığımızı biliyorsun. Sana da sıra gelecek.
Tehdit etmiyorum, uyarıyorum. O soğuk cüzdandaki para sadece benim mi sanıyorsunuz? Çok güçlü ve çok tehlikeli dostlarımızın da orada paraları var. Ve o parayı geri almak için her şeyi yaparız. Anladın mı? Her şeyi.
Laflara bak. Ne sanıyor bu kendini?
Ha, genç yaşta kirli parayla zengin olunca özgüven patlaması yaşıyorlar. Sonra alıyorlar boylarının ölçüsünü, oturuyorlar.
Tatile gidelim mi?
Bu mevsimde.
Neden olmasın? Memo'yu da alırız yanımıza. Hem Bodrum bu mevsimde ayrı bir güzel oluyor biliyorsun. Sessiz, sakin.
Olabilir. Ama zamanını ayarlamak lazım.
Hem biraz sessizlik iyi gelir bize.
İhtiyacımız var sanki biraz.
Ben o zaman otellere bakayım. Güzel bir yer bulalım.
Tamam bak. Oh.
Bu iş çok uzadı. Parayı almamız lazım.
Sorma. Ruslar beceremedi bu işi. Soğuk cüzdana ulaşamıyoruz.
Baktın olmuyor, başka yöntem deneyeceksin Andaç. Bu işler böyledir.
Bunu söyleyeceğini biliyordum. Operasyonu yöneten Engin Balkan. Ondan başlayalım.
Engin Balkan demek.
Hadi bakalım. Gel bakalım çiş yapmaya gideceğiz senle. Başak! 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 Başak canım, canım, canım Başak. Duyuyor musun beni? Yardım edin! Ambulans çağırın, çabuk! Canım, oğlum dur.
Nerede onlar?
Evlerin önünde baba.
Baba yetişmemiz lazım hadi.
Ara kızım. Herkesi, tamam mı? Hadi çıkıyoruz.
Hemen müdürüm.
Ah usta, ah.
Ne diyorsun ya? Ne zaman? Neredeler şimdi? Tamam, anlaşıldı, tamam.
Ne oluyor? Ne oldu Hakan?
Engin abilere saldırmışlar.
Ne diyorsun ya?
Yaz.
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 Nasıl durumu? Ağır mı yarası? Ağır mı? Ağır mı yarası? Kurtulabilecek mi onu söyle. Ya oğlum bir şey söylesene.
Maalesef.
Sus.
Buraya geldiğinde kalbi durmuştu abi.
Hayır. Hayır.
Elimizden geleni yaptık abi. Maalesef.
Hayır. Ölmedi. Ölmedi o. Ölmedi. Ölmedi.
Abi. Abi tamam abi.
Bırakın beni. Ölmedi Başak. Ölmedi
Bu motorcular nereden gelmişler? Şimdi neredeler?
Azmettirenler belli değil. Nasıl organize olmuşlar? Her şey lazım Kadir. Hepsi lazım. Biliyorsun değil mi aslanım?
Bilmez miyim abi? Abi bizimkiler çalışmaya başladı bile. Ben de gidip destek vereceğim. Bir gözümüz kulağımız da Birce'de.
Oradan gelebilecek haber çok önemli. Teması kaybetmeyin sakın, tamam mı?
Merak etmeyin müdürüm. Bana müsaade.
Hadi.
Hadi aslanım. Bu nasıl hayat Rıza baba ya? Biz daha dün akşam sizin evde nişanda.
Ne hayat bıraktılar ne bir şey Hüsnü.
Başkomiserim. Rıza baba.
Ha, ha.
Duydun mu olanları?
Otur.
Duymaz mıyım abi? Başımız sağ olsun. Baba.
Dostlar sağ olsun evlat.
Burada mı Engin abi?
Burada.
Başak. Başak canım. Karım. Ne oluyor? Neredeyim ben? Hüsnü! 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 Ah! Hüsnü! Hüsnü!
Dikkat et.
Memo nerede? Nerede?
Bizimkilere bıraktım. Sakin. İyi Memo, merak etme.
Sen kendine geldin mi biraz evlat? Ha?
Biliyorum baba. Biliyorum. Oh!
Abi. Abi başımız sağ olsun.
Arda. Başak. Başak gitti Arda. Karım gitti. Öldü o. Başak gitti.